Son zamanlarda sıkça görülen salgın hastalıklar için pratik bir tarif veriyorum. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bir çay kaşığı udi hindi tozunun içerisine bir tatlı kaşığı bal katarak, karıştırarak rahatça tüketebilirsiniz. Ee, çocuklar bu tadı acı bulabilir. Onlar için tarçın gibi tatlı baharatlar veya zencefil, zerdeçal ekleyerek tadı farklılaştırabilirsiniz. Bunun dışında yağ formunda tüketecekseniz bir bardak su içerisine yedi on damla arası ekleyerek kullanabilirsiniz. Ancak şunu da belirtmeliyim ki e, udi hindi doğal bir antibiyotiktir. Yani bir haftadan fazla bir süre içerisinde kullanmayın. E, yani maksimum bir hafta kullanabilirsiniz. üç dört gün içerisinde zaten etkisini rahatça görürsünüz.